Selamlar, saygılar, sevgiler. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Yeni haftaya Raw'la başladık zaten. Yani Crown Jewel'a gidiyoruz. Haftaya Crown Jewel var. Buraya aslında artık görsellerini falan da koymanın vakti geliyor bence. Bugün yapmasam da ilerleyen günlerde bunlar olur. Crown Jewel Avustralya'da. Bunu söyleyeyim baştan. Çok ilginç bir deneyim olacak bizim için. Çünkü şimdi bir önceki SmackDown erken saatte. Muhtemelen eğer Crown Jewel aynı saatte olacaksa öğle 15'te bize göre. Saat 3'te yani. <clears throat> Crown Jewel aynı saatte, Raw da aynı saatte ondan sonraki show. Valla değişik bir şey deneniyor ama hayırlısı diyelim. <laughs> Bakalım neler olacak. Ben nasıl yayınlarını yapabileceğim, onları da ayarlamaya çalışıyorum. Umarım güzel olur. Evet, şimdi Raw'a geçelim inceleme. Rhea Ripley ile başladık. Rhea Ripley geceyi açtı arkadaşlar. Tabi arkadan da yeni birileri geldi, o geldi, bu geldi falan böyle. Rhea Ripley geceyi açtı. Asuka'ya meydan okudu. Yaptığın şey çok yanlıştı, odur, budur, işte öfkelendi. Io'ya da tabi şimdi Io hala karar veremiyor, öyle mi böyle mi derken Io geldi en sonunda. Dedi sen haklıydın dedi. Açık açık söyledi. Kairi ve Asuka konusunda sen haklıydın. Ama onlar benim ailem. Ben ne olursa olsun onları seviyorum dedi. Ve ardından bir video yayınlandı arkadaşlar. Şu an burada koymamışlar. Videoda şöyle bir görsel vardı. Asuka konuşuyor işte yanında Kairi ile. Ne olursa olsun diyor, gel yine özür dile diyor. Yani önümde diz çök, özür dile, ben seni affedeceğim dedi. Yani bu birazcık Io için karar vermesi zor bir şey olsa da. Ama dedi ki Rhea Ripley için de dedi Asuka, vakit çok geç dedi artık. Ve bunların neden olduğunu anladık. Io en sonunda dedi ki bana vakit ver dedi. Düşünmem lazım dedi. Rhea'yı tam bıraktı ringten giderken arkadan geldiler, saldırmaya başladılar. Bu dramalar ilginç. Benim hoşuma gidiyor aslına bakarsanız. Rhea'ya saldırdıktan sonra Iyo Sky geri döndü. Aslında Asuka'ya saldırmadı. Sadece tuttu itti. Asuka düştü yere. Kairi tam ay şimdi bir dakika bunlar gerilecek falan derken Asuka Mist'i bir püskürttü abi. Mist püskürtüldü. Io'nun tabi ağzı yüzü her yeri mist oldu. Devamında Rhea Ripley saldırdı maldırdı falan ama Kabuki Warriors yani Asuka ile Kairi Sane üstün geldiler. Iyo Sky zor durumda kaldı. Rhea Ripley dayak yedi. Bu şekilde açılış segmentini kapattık arkadaşlar. Ardından Rusev ile Dominic maçına aniden geçtik. Çok hızlı bir geçiş oldu bu arada. Ben beklemiyordum <laughs> hemen. İlk maç olarak beklemiyordum yani. Çift kemer. Ya şuraya baksanıza, tag team şampiyonları. Evet, bu arada arkadaşlar Judgment Day, yani şöyle söyleyeyim, Finn Balor ve JD McDonagh tag team şampiyonları. Unutanlar varsa hani bu görsel abi montaj mı falan diye soran <laughs> olursa hayır, gerçek arkadaşlar. <laughs> Evet, öyle bir durum var.
Yani. Neyse, devam edelim. AAA Mega Şampiyonu ve Intercontinental WWE Intercontinental Şampiyonu Dominic Mysterio Rusev'le maçında. Maç fiziksel de öyleydi böyle dışarıda falan ama bu maçtaki en tatlı şey, seyirci de bunu çok güzel yansıttı. Bu benim hoşuma gitti. Dominic'in Eddie taktikleri yapması oldu. Maçın bir kısmında, şimdi şunları bir geçelim. Tam oraya gelelim. Maçın bir kısmında tam böyle hakemin dikkati dağılmışken falan arkadan kafasına vurdu Rusev'in. Dominic bir baktı Rusev'e bir şey olmuyor. Ondan sonra kendini yere attı. Sanki kemeri de ona verdi. İşte kemerle o vurmuş gibi. Hakem bunu yemedi. Neden? Çünkü Eddie gibi gerçekçi, inandırıcı yapamadım falan diyormuşuz, değil mi? Olmadı. Hemen ardından Dominic bir şekilde işte yine hakemin dikkati dağıldı, köşeye gitti falan derken arkadan ayağıyla low blow bir çaktı Rusev'e. Rusev tabii savunmasız kaldı. Buradan da galibiyeti almayı başardı. Rusev çok öfkelendi. Ama Dominic yine çakallık, çıkıllık bilmem ne karakterine en uygun şekilde galip gelmeyi bildi. Devam edelim. Bu arada arka alan segmentlerine de birazcık değinelim. Not aldım. Bu sefer az vardı arka alan segmenti. Daha önceki gibi mesela 10-12 tane segment olan şovlar vardı geçen hafta. Bu hafta bu bir tık azdı. Seth Rollins'ten bahseden bir LA Knight var arkada. Dedi ya şöyle, Seth Rollins'ten bahseden derken ben Seth'i son yenen kişiyim. Benim kemer maçı hakkım yok mu dedi. LA Knight hala kemer istiyor. Oraya odaklanıyor derken New Day geldi. Bizim de tag team hakkımız var ya falan filan çekti. LA Knight dedi ki ulan dedi Seth'e gideceğim dedi. Gitmeden dedi hadi gel şu eski dünya şampiyonu Kofi Kingston'ı yeneyim falan filan yaptı. Maç ayarlandı öylece orada da. Sonra tabii bir Bayley segment falan vardı. Buraya şimdi gelmeden Bayley Lyra ile yine arka alanda bir yüzleşti. Lyra dedi ki ben yanında olmayacağım dedi. Bayley de tamam madem dedi böyle ama arka alandaki Bayley şey Bayley'di böyle pozitif Bayley'di böyle. Ponçik Bayley'di. Maçı hemen geçiyorum. Raquel'le Bayley'nin maçı vardı. Maçın sonunda zaten burada bir göz oyması öyle söyleyeyim. Roxanne geldi gözünü oydu Bayley'nin. Öyle olunca hakem görmedi güya falan bunu. Raquel de buradan çevirdi maçı, kazandı. Kazandıktan sonra Bayley'e saldırırlarken Lyra yardıma geldi. Her ne olursa olsun yine de geldi. Geldi, yardımını yaptı. Ardından Bayley kalktı çok öfkeli şekilde Raquel ve Roxanne'ı indirdi. Devamında da ulan Lyra'ya mı acaba saldıracak falan derken yani yine aynı şey mi yaşayacağız? Yok. Bayley yine ruh hastası haliyle geldi, Lyra'yı yerden kaldırdı. Helal olsun be, tebrikler, onları nasıl hakladım falan filan dedi böyle. Öyle bir kapattık yani. Geldik buraya. New Day ringe geldi. Tabii ki Kofi ile LA Knight maçı vardı. LA Knight çok hızlı bir finisher'la kazandı. Bu benim ilgimi çekti bu arada. İşte Woods karışıyor, Woods karışıyor, onu indiriyor falan derken çok ani bir finisher'la, BFT ile maçı kazanmayı başardı LA Knight. Tam bir geçiş maçı. Bu hafta hani bunlara da yer veririm dediler. Ya bence normal şartlarda LA Knight Kofi Kingston maçı okey yani.
Ama mevcut konumları itibariyle LA Knight işte ana kemer istiyor, olmuyor, yok onunla uğraşıyor, bununla uğraşıyor falan derken New Day'de takılıyor zaten. Maç yapmaları yani mevcut konumları itibariyle çok mutlu olduğumu söyleyemem. Ama <clears throat> yoksa isim olarak LA Knight Kofi Kingston güzel maç yani. Geldik buraya. Şimdi Seth arka alanda öncelikle bir dakika şunu söylemem lazım. Buraya gelmeden önce Becky, Maxxine Dupri ve Akira Tozawa ile bir yüzleşti arka alanda. Maxxine dedi sen en tüm zaman en iyisi değil misin ya falan filan birazcık şey çekti. Akira Tozawa ve Maxxine'i dövdü bu arada Becky Lynch. İkisini dövdü gerçekten. Sonra Seth'le yüzleşti. Seth'e dedi ki geleyim mi dedi. Yok dedi, ben kendim hallederim. Seth Cody olayını aşırı içselleştirmiş. Bu çok ilginç bir şey. Yani benim hoşuma gitti bu. Neden? Çünkü bir tarih, bir geçmişi var. Şey değil hani. İki şampiyon hadi bakalım şey yapın. Maç yapın. Şimdi Crown Jewel şampiyonluk maçı böyle bir şey biliyorsunuz. İki şampiyon birbirlerine karşı maça çıkacaklar. Kazanan Crown Jewel şampiyonu. Yani en büyüklerin en büyüğü olacak falan filan diye öyle söyleyelim. Olacak. Ya şöyle söyleyeyim. Yani sıfırdan hiçbir alakası olmayan iki bir şampiyon değiller. Bu güzel bir şey benim için. Çok pozitif bir şey hatta. O yüzden de ne oluyor? Hikaye daha ilginç çekici bir hale geliyor. Cody ile yüzleşmek için oraya çıktı. Ha bu arada arka alanda yine Iyo Sky Iyo'ya son kez geldi Kairi. Gel hadi özür dile falan dedi. Iyo dedi defol lan çekti. Devam ettik. Seth Rollins çıktı. Cody'ye seslendi. Yine hani standart bahsetti bir şeylerden. En son Cody geldi. Cody ile yüzleştiler. Cody dedi ki ben seni arkadaşım sanıyordum dedi. Sen dedi koynumda yılan beslemişim ben dedi. Allah senin belanı versin demedi tabii de. Ben seni arkadaşım sanıyordum da. O kadar şey geçirdik beraber. Bak bir sürü maç yaptık. <clears throat> Tamam ben seni yendim ama en azından helal olsun dedi. İyi mücadele ettin. Sonra ne oldu dedi bak o WrestleMania 40 sürecinde falan. Arkadaşım değil miydin dedi ya. Sen yardım ettin bana, Roman'ı yendik falan filan bir şeyler. Seth dedi başından beri hiç öyle bir şey yok dedi. Ben senin hiçbir zaman arkadaşın değildim. Benim planlarım başka. Ben orada Roman'a takmıştım dedi. Bunu söylemedi. <laughs> Bu tam yüzleştikleri o anda başka şeyler vardı falan dedim. Ben öyle anladım. Hani Roman'ın kaybetmesini istediği için aslında Cody'ye yardım ediyor gibiydi. Bunu da iyi yansıttı aslında. Cody de orada bir gerildi merildi falan ama en sonunda Seth dedi biz hiçbir zaman arkadaş değiliz. Crown Jewel'da ben yeni bir sayfa açacağım. Ve o yeni sayfada yeni bir gelecek olacak WWE'de, oranın da liderliğini ben üstleneceğim dedi. Gitti oradan. Bir aksiyon olmadı ama haftaya muhtemelen aksiyon geliyor gibi hissediyorum. Evet. Los Americanos, <laughs> Dragon Lee ve AJ Styles. Ya AJ Styles daha mı önemli şeylerin içinde olsa keşke.
Yani bir atılım yapıldı. Farkında mısınız bilmiyorum. 2025 yılında WWE'de gerçekten lucha atılımı var. Böyle bir Meksika atılımı var ve hani sadece şey değil. Gerçekten Meksikalı güreşçiler, Triple A ile yapılan şeyler dışında da böyle mevcut elindeki güreşçilere de lucha yapma <laughs> durumu. Kaiser mesela, ne alaka? Ya böyle şeyler yapılıyor. AJ Styles en sonunda tabii maçı kazanmayı ama güzel şekilde bitirdiler. Finisher'ı ben beğendim. Phenomenal Forearm sonrası Dragon Lee işte fırlattı. Pas attı. Alley-oop yaptı. Asist yaptı yani direkt AJ Styles'a. O da Styles Clash'le maçı bitirdi. Evet, tebrikler. Şimdi geçelim main event'e. Arkadaşlar, <clears throat> Bron Breakker'la Bronson Reed Uso'lara karşı. Vision Uso'lar maçı. Bir rövanş maçı. Tornado Tag maçı. Arka alanda bu maça girerken Seth Rollins böyle duruyor. Böyle. Paul Heyman diyor, ulan bir sorun mu var diyor. Kazanmam lazım. Ne oldu ya? Ne sıkıntısı var? Kazanmam gerekiyor. İstersen gel sen de bir görün. Cık, kazanacağım ben bu maçı <laughs> falan diyor Seth Rollins. Öyle bir odaklanmış ki Cody'ye. <clears throat> Ben zaten Cody'yi yeneceğini tahmin ediyorum. Bayağıdır bunu söylüyorum biliyorsunuz ki. Şimdi artık daha da böyle içselleştirilmiş bir Seth var ve kaybetmesi, yani bilmiyorum, bir şey kaybettirir mi? Bunları konuşuruz ilerleyen zamanlar. Tahmin videosunda özellikle haftaya da. Bakalım, şimdi biz bu maça geçelim. Usolar Vision maçı. Maç fizikseldi. Dışarıda falan da geçti. Ya bu main event'e göre bence okey bir maçtı. Yani ya şöyle söyleyeyim. Evet, maç güzel miydi? Güzeldi. Tatmin etti mi? Bir nevi etti. Ancak ya ne bileyim, şu anki gidilen süreçte bir Raw main event'inde tekrardan bu maçı görmek sizi mutlu eder mi diye. Ya ben böyle çok şey izliyordum maçı yani. Okey ya gece bitsin falan diye izlerken böyle bir şey oldu bu arada. Şimdi ben gece hiçbir şekilde Twitter falan bakmadan yattım ya, uyudum. Uykum vardı. Bir de hastalık falan hala geçmediği için. Öyle yattım direkt. Uyudum. Yani hiç Roman'ın döneceğiyle ilgili bir haber haber falan ben görmedim. Genelde böyle şeyler oluyor. Günümüz WWE'sinde bir şeyler hemen sızdırılıyor. Bir şey olabilir, o gelebilir falan filan diye söylentiler çıkıyor ya. Ben öyle bir şeyden maruz kalmadığım için birden dedim, Allah Allah dedim, ne alaka dedim yani. Ne oluyor? Ne alaka dedim Roman gelince. Güzel oldu şahsen. Paul Heyman bir gerildi merildi tabii. Roman sandalyeyle geldi. Önce Bron Breakker'ı attı. Ardından Bronson Reed'i döve döve sandalye dışarı püskürttü. Ve böylece ring içine döndük. Orada da Usolar Bron Breakker'ı pinleyerek maçı kazandılar. Maç bittikten sonra da Roman Reigns sandalyeyle Bron Breakker'a saldırdı. Onu da püskürttü. Ve bitti. El sıkıştılar. İşte Jey Uso'yla işte adamım benim ya bilmem ne falan filan. Buradan maç duyuruldu. Bak şu an ben Raw'ı izledim, hemen inceleme videosuna geldim. Maç duyuruldu mu ne oldu falan hiç bilmiyorum şu an onları. Yani bu maç duyurulsa ne olacak? Hani 3'e 3 bir maç mı çıkacak? Seth yok.
Ne olacak? Ama ya bir Roman Reigns Bron Breakker maçını bence hak ediyoruz. Biz aslında Bronson Reed'den ziyade onu görmek istiyorduk zaten, değil mi? Ben bunu istiyordum. Crown Jewel posterinde de Roman Reigns olduğu için elbette bir maçı olacaktı yani. Dönmesi aslında mantıklı bu aralarda. Hep kafamda o vardı. Ulan Crown Jewel posterinde Roman var, ne olacak acaba diye. Burada sergilediler. Basit bir geri dönüştü bence. Ama şunu söyleyeceğim. Yine hani Rhea'ların dramaları fena değildi bence. Bayley olayları beni sıkıyor şu an. Hiç Lyra falan oraya odaklanamayacağım. İyi bir Raw mıydı? Roman'ın dönüşü bile çok büyük şeyleri kurtardığını düşünmüyorum ben ama Seth'in tavırı falan güzeldi. Ben o tavrı beğendim. Hani artık şey içselleştirip ben bu Cody'yi bu sefer yenmem gerekiyor. Bak deyip böyle bir sürü şeyi önemsemedi falan. Bu benim hoşuma gitti ama bence bunun ötesine çıkabilecek bir show değildi. Eğlendim mi eğlendim. Vasat bir şovdu. Ya vasat dediğin zaman arkadaşlar kelime olarak böyle şey gibi geliyor. Rezalet, berbat gibi geliyor da arkadaşlar vasat ortalama demek. Yani average. <laughs> O yüzden vasat ya 5. Hani bir tık üstü olsa hadi Roman geri döndü diye 5.5 6 verir misin? Olabilir de ben daha ötesini veremiyorum ya. Ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazın arkadaşlar. Evet, şöyle bir doğrulalım. <clears throat> Crown Jewel yolculuğumuz başladı. Haftamız da başladı Raw'la beraber. Umarım güzel bir hafta bizi bekliyordur. Haftaya da Crown Jewel için daha böyle hype'lı gideriz diye düşünüyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Abone değilsen abone olsan mutlu olurum. Ve daha da önemlisi yorum. Ben dün bir video gördüm. Benim Enzo Pask kanalımda. Çok eski bir video. Royal Rumble 2021 işte hani kim kazanır diye anket yapmışım. 220 kişi falan oy vermiş. Şu an yapsak daha yüksek tabii sayılara ulaşırız. Daha kanalın ilk ayları böyle aktif olduğum öyle söyleyeyim. 220 kişi oy vermiş. Yalnız bir yorum var videonun altında. 1700 izlenen video, yorum sayısı 109. Artık hiç o kadar yorum alamıyoruz ya. Valla pandemi döneminde takır takır insanlar ne yorum yapıyormuş. O videolara bir baktım. Yani artık maalesef o kadar yorum almıyoruz. Görüşürüz. Yorum at lütfen.